Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlyas. Bugün Minecraft tüm sürümler nasıl indirir onu göstereceğim. Zaten bir sürü vardı, çok kolaydı arkadaşlar. İlk önce sağlamindir.net'e giriyorsunuz. Buraya bir dakika ya, ben linkte yazayım. Mine yazıp Minecraft yazarsanız çıkmayacak, neyse. Minecraft geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan hiçbirine bakın bunları falan hiç basmayın. İndire gelin, link 1 indir. Şimdi bunun girmesini bekleyelim arkadaşlar. Abi BVC değil. Bir şey vardı da burada, neydi tam hatırlayamıyorum. Şimdi buradan link 3'e gelin. 2 miydi ya? Aynen. Siz arkadaşlar link 2'ye gelin. Link 2. Cloud Mail açılacak. Ben bunun linki vereyim. Arkadaşlar bakın şuradaki şu WW'ye tıklayacaksınız benim altındaki. Şuna basacaksınız. Kabul edin. Şimdi bu indirmeyi başlatacak. Tabii ben indirdiğim için bana gerek yok. Şimdi kapat, kapat. Neyse arkadaşlar. Bu inince şöyle RAR dosyası. Bunu WinRAR ile aç deyin arkadaşlar. Şifre www.saglamindir.net. Girin arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkacak. Burada Minecraft böyle gördüğünüz gibi Minecraft Game Stop X'yi kurun arkadaşlar. Bende zaten Minecraft var. Bu masa üstünüzde kurulması lazım arkadaşlar. Evet. Update. Tamam oldu. Evet. Hop tamam. Minecraft açılacak. Java. Arkadaşlar siz Java'yı kurun. Bende zaten Java var. Şuna iki kere basın kurun arkadaşlar. Ben de direkt açıldı da. Neyse. Bunu şimdi masa üstünüze Minecraft şöyle gelir. Ben de gelmiyor. Çünkü bende zaten var. Neyse. Bir de sonra mesela çalıştırda upload data'ya gireyim ben bir. Şunun içini sil. Bunları bir nereye yollayayım? Şu hikayeyi yollayayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu basacaksınız buna iki kere. Ben şimdi onları çıkarttım. Nedenini göreceksiniz arkadaşlar. Ya şöyle n yazayım. Neyse arkadaşlar. Ultra large versiyona kadar indirmek istiyorsanız şuna basın arkadaşlar. Şimdi bu buradan ta sona bitene kadar bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra işte burada istediğiniz versiyonda oynayabileceksiniz. Bakın arkadaşlar şu anda Minecraft'ın kuruluyor. Gördüğünüz gibi şu anda nokta Minecraft'ın içi kuruluyor arkadaşlar. Ben yapmayacağım. Ben de zaten var. Neyse arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Minecraft'ınızı kuruyorsunuz. O kadar. Çok kolay yani. Basit. Sonra da işte Minecraft tüm sürümleri oynayabiliyorsunuz. Linki zaten aşağıda olacak. Cloudmail'e direkt girip indirin arkadaşlar. Haydi ben kapattım.